Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Aralık Perşembe gününün maç tahminlerinde bulunacağız sizlere. Biliyorsunuz liglerimiz artık başladı, hızlı bir şekilde ilerliyor. Fransa Lig birden maçımız var, Türkiye Süper Ligi'nden yani Spor Toto Süper Ligimizden maçımız var. İspanya La Liga'dan güzel bir karşılaşmaya değineceğiz. Sizlere beş tane maç seçtik. Bunların mini analizlerini, tahminlerini aktaracağız. Aynı zamanda da altıncı maçımız olarak da skor sorumuzu sormuş olacağız. Skor sorumuz ne oluyordu tabii ki bilmeyenler için söyleyeyim. E, skor tahminini, e, yani size sorduğumuz skor sorusunun tahminini yorumlar kısmına yazıyorsunuz. E, devamında da bilen bir kişi Telegram V I P grubumuza ekliyoruz. Atıyorum on kişi bildi diyelim. Hakkaniyetli bir şekilde çekiliş yapıyoruz. Çekiliş yapan kişinin içinden, kişilerin içerisinden o bir kişiyi çekiyoruz. Devamında da e, Telegram V I P grubumuza ekliyoruz. E, bu arkadaşımızın kazandığını nereden açıklıyoruz? Herkese açık Telegram grubumuz var. Orada aynı zamanda e, kuponlar geliyor, e, canlı maçlar geliyor. Tabii bunlar videolarımıza beğeniler yüksek gelirse orada paylaşıyoruz. Tele-, herkese açık ücretsiz Telegram grubumuza katılmak isterseniz de açıklama kısmına giriyorsunuz. Orada linki var. Tıkladığınız zaman direkt oraya katılabiliyorsunuz değerli dostlar. Bunu belirtmiş olayım. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hemen şunu da söyleyeyim. Pek fazla vaktinizi almadan ilerlemeye çalışacağım değerli dostlar. Günün skor sorusuyla başlıyorum. Sivasspor kendi evinde Galatasaray'ı ağırlıyor değerli dostlar. Sivas Galatasaray maçının skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bakalım sonuç ne çıkacak saat on yedide başlayan karşılaşmada, bunu da unutmamış olalım. Ee, bir önceki videolarımızda güzel sonuçlar aldık. Özellikle de e, Premier Lig'in başladığında full çektik. Devamında Fenerbahçe'nin Hatayspor'la oynadığı günde e, yüzde elli, yüzde elli diyelim dört tane karşılaşma vermiştik. İşte Chelsea maçını iki buçuk üst dedik. İlk yarıdan iki sıfır oldu. Bir daha gol olmadı. Yatan maçlarımızdan bahsediyorum. Kazananları zaten orada görüyorsunuz. Ankara Gücü maçı ise ev bir buçuk gol üstünden yatmış oldu. Ee, Chelsea iki sıfır ilk yarı, Ankara Gücü bir bir ilk yarı, dakika ikide gol atmıştı. Yatan maçlarımız bunlar olmuş oldu. Diğer iki karşılaşmayı değerlendiren dostlarımızı tebrik ederim. Ondan önceki gün beş tane maç ver-, vermiştik. beşi de full gelmişti. Yatan maçımız yoktu. Bakalım bugün nasıl bir senaryo yapacağız? Onu söyleyeyim değerli dostlar. Ee, bol şansımız olsun. Tekrardan diyorum, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. O zaman ilk maçımızla başlayalım. Alanya kendi evinde Kayseri'yi ağırlıyor değerli dostlar. Şimdi burada e, çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Alanya Kayseri bir önceki <laughs> pardon. Beşiktaş kendi evinde Adana Demirspor'u ağırlıyordu. Ee, Alanya Kayseri bir önceki günün maçı orada kalmış. Özür diliyorum. Beşiktaş kendi evinde Adana Demirspor'u ağırlıyordu. Ee, şimdi burada baktığımız zaman şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani Beşiktaş'ta bir kötü gidişat var değil mi? Hani Şenol Güneş geldikten sonra e, güzel bir galibiyet aldılar Ümraniyespor karşısında. Devamında Galatasaray mağlubiyeti. İşte geçtiğimiz hafta Antep karşısında o kadar gol pozisyonuna girip bir sonuca varamaması, devamında da e, puan kaybıyla İstanbul'a dönmesi. <coughs> Ya bunların içerisinde elbette Şenol Güneş'in e, hataları var mıdır? Vardır. Ama yüzde yüzünü Şenol Hoca'ya yazamayız diye düşünüyorum ben. Çünkü bu takım onun takımı değil babalar. Yani e, Şenol Hoca gibi hocalarda da genelde ya bu benim oyuncum değil. Mesela Masuaku'yu oynatmıyor değil mi? Masuaku'yu niye oynatmazsın? Oynatmıyor ama işte artık son çare alıyor içeri. Normalde kendi kadrosunda olmuş olsa onu almayacakmış demek içeri. Bazen Şenol Hoca da futbolun dışında oyuncunun karakteridir ya da ne bileyim işte davranış tarzı, yemek yemesi falan filan bu tarz şeylere çok takılan bir hoca olduğu için ee, o tarzda ön yargıyla yaklaşıp oyuncusunu kenarda bench'te tutabiliyor. Oyun anlamında Beşiktaş'a baktığımız zaman Beşiktaş çok gol pozisyonuna giriyor. Çok gol pozisyonuna giriyor. Muleka'yı da bu maçta değerlendirirse ben Beşiktaş'ın gol sorunu yaşamayacağını düşünüyorum bu kez. Ha, anca nasıl olur? Saçma salak goller kaçar işte. Çizgiden dışarıya atarsın, direklerden döner falan filan ama bu maçta olmayacağını düşünüyorum onu. Adana Demirspor tarafına baktığımız zaman cesur futbol oynayan bir Adana var değil mi? Aynı zamanda da e, geçtiğimiz hafta onlar da yine aynı şekilde galibiyet aldılar ama son dakikalarını biraz sıkıntılı e, geçiren bir Adana Demirspor vardı. E, e, o da biliyorsunuz İstanbul ekibiyle oynamıştı Karagümrük'te. İlk yarı e, hemen bir bir oldu maç. Zaten devamında da Emre Akbaba'nın ikinci golü. iki birde ilk yarıdan maç bitti. İkinci yarısında e, gol olmadı maçın. Adana Demirspor gol yiyor. Hani Beşiktaş'a bir tane yazdık kendi evinde. Yazdık. E, normal Adana Demirspor'la oynadığı için yazdım bunu. Bir tane de ben kendi evinde oynadığı için yazıyorum. Ev sahibi bir buçuk gol üstü diyeceğim burada. Bunun da oranı bir elli idi. Adana atar. iki atar, üç atar onu bilemem. Ama ben burada Beşiktaş'ın ev bir buçuk gol üstünden yürüyeceğim. Maçı da Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim. Kendi taraftarının önünde artık alması lazım. Bu puan durumunda Beşiktaş e, aşağıları daha da fazla gidemez. Çünkü Fenerbahçe ile arasındaki puan farkı dokuz olmuş oldu. E, bundan önce hemen Galatasaray oynayacak. Bakalım Galatasaray'ın e, durumu ne olmuş olacak? otuz puanlı Galatasaray'la zaten şu anda arasında yedi puanlık bir fark var. O yüzden daha fazla makas açılmaması için en azından devre arası bitene kadar e, İ T K K götüreceklerdir diye düşünüyorum e, bu kadroyla. Ondan sonrası da e, yönetimin ve hocanın bileceği iş. Ben burada ev sahibi bir buçuk gol üstü diyorum değerli dostlar. Şimdi Süper Ligimizden iki tane maçla değindik. Bir tanesini skor olarak sorduk. Bir tanesini de sizlere e, tahminini, analizini aktardık değerli dostlar. Buradan geçelim Fransa'ya. Lig bir başladı biliyorsunuz. Bu takımlar ilk maçlarını yapıyor. Yani aradan sonra, Dünya Kupası arasından sonra. Reims kendi evinde Rennes'i ağırlıyordu. Şimdi burada e, iki takım da aslında yani Reims'a baktığımız zaman ben e, kemikli diri bir takım görüyorum. Yani özellikle de e, maçın iki, e, böyle altmışlarına yetmişlerine kadar kalabilen bir takım görüyorum. Puan kaybetmemeye oynayan, şey pardon, mağlup olmamaya oynayan bir takım. Yani gene beraberlikte yeter. Mesela bu maçta beraberlikte yeter onlara. Öyle söyleyeyim. Ama maçın ilk on beş yirmi dakikası ev sahibi ekip kendi evinde olduğu için biraz bastıracaktır. Hani belki bir gol bulurum, bir sıfır öne geçerim, rahatlarım kafasıyla. Ee, burada Rennes'in ben Ee, ilk yarıdan hani işi bitirir bitiremez oraya bir şey demiyorum ama hızlı başlayıp hızlı başlayan Reims'a minimum bir gol atacağını düşünüyorum. O hızlı paslarıyla. Hemen kısa kısa hızlı paslarıyla biliyorsunuz Rennes'in. Minimum bir gol atacağını düşünüyorum. Deplasman sıfır, e, birinci yarı deplasman sıfır beş gol üstünün oranı da bir yetmiş dörttü. Değerlendirmek isterseniz Rennes'in ilk yarıdan bir golünü alabilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hemen babalar, e, buradan geçelim. Yine Fransa Ligi'nden devam edelim. Marsilya kendi evinde Toulouse'u ağırlıyordu. Biliyorsunuz Marsilya son iki üç haftada, e, Dünya Kupası'ndan önce toparlamıştı. E, şanssızlıklar da yaşadılar. Ligde olsun, Avrupa'da olsun şanssızlıklar yaşadılar. Toulouse cephesine baktığımız zaman yeterli seviyede değil. Oynadıkları oyun, e, aynı zamanda da, e, oyuna katkıları anlamında. Şimdi orada Marsilya'nın sahasında, yani genelde Marsilya şaşırtır böyle, yani çok gol beklersin de bir Galatasaray gibi düşünün. İşte mesela İstanbul'a dört beş atacağını düşünürken maç iki bir bitti değil mi? E, bu maçı kazanmaya kazanır. E, ama Velodrome'da oynarken de baskılı oynayan Marsilya bir otuz üç oran vermişler maç sonucu bir galibiyetine. Ben şöyle yaptım. Ev sahibi bir buçuk gol üstüne gittim. bir otuz yedi oranı vardı. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlerken bunun oranı daha da düşebilir. Şu anda bir elli yedi idi. Maç sonucu bir ve bir buçuk gol üstünün oranı. Değerlendirmek isterseniz onu da alabilirsiniz. Ama şu anki tercihimiz ev sahibi bir buçuk gol üstü, onu belirtmiş olayım. Marsilya'dan minimum iki gol ve aynı zamanda da artı olarak galibiyet bekliyoruz. Nice-Lens karşılaşması vardı. Şimdi babalar, e, Lens'i biliyoruz. E, oynadığı futbolu biliyoruz. Güzel karakterini biliyoruz. Tak tak tak. Kornerlerini biliyoruz. Gollerini biliyoruz. Bizi mutlu eden, sevindiren bir takım değil mi? Seviyoruz babalar. Yani Paris'i saymayalım o ligde doğal olarak. Oradan sonra oynansa lig, Paris dışında oynansa bence Lens büyük ihtimalle alır götürür bayrağı diye düşünüyorum. Öyle futbol oynuyorlar. Nice tarafına baktığımız zaman da yani genelde, e, yeterli seviyede değil. Yani eski Nice de değil, geçtiğim seneki Nice de değil. Oradan Paris'in hocası işte biliyorsunuz Galtier gittikten sonra yine toparlanamadılar. Ama, e, şöyle bir şey söyleyeceğim burada. Yani tabii ki de gire-, direkt gidip de Nice'i karşıma almayacağım. E, s-, gol bahisi olarak şuradan bir çıkış yolu aradım kendime. Hani iki sıfırda da var bu maçın, bir bir'i de var maçın. <clears throat> Var bu maçın. Ama iki sıfır ev sahibinin olmadığını düşünüyorum. Mesela Lens'in iki sıfırı var. iki sıfır Nice'in olmadığını düşünüyorum. İşte bir biri falan yanıma alıyorum. Totalde toplam gol sayısı iki üç gol diyorum. Nice Lens maçına değerli dostlar değerlendirmek isterseniz bunun da oranı bir yetmiş yedi idi. Hemen İspanya'dan bir karşılaşmamız var. İspanya La Liga'da yeni başlıyor. Ee, bu da ilk maçlardan bir tanesi olacak Dünya Kupası'ndan sonra. Real Betis kendi evinde Bilbao'yu ağırlıyor. Şimdi Betis öyle bir takım ki yani kendi taraftarı önünde çok baskılı oynayan, böyle, e, yani golü bulayım, golleri bulayım diye oynayan bir takım ama Bilbao'ya karşı öyle oynarsan çok gol yersin Bilbao'dan. Yani büyük ihtimalle bir tane yiyeceksin zaten ilk yirmi dakika, yirmi beş dakikanın içerisinde. Ama Ee, biz şuna girelim dedik. Şimdi Betis de kendi evinde atar, Bilbao'da. Bu maçta herhangi bir şekilde kırmızı kart falan olmazsa onu söyleyeyim. E, çünkü tansiyonu yüksek bir maç bekliyorum. Real Betis Bilbao maçı karşı gol varı idealidir benim gözümde. bir altmış birde oranı vardı değerli dostlar. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hemen kısaca bir toplayalım neler yaptık. Sizlere skor sorumuzu sorduk Galatasaray, Sivas Galatasaray maçının. Yorumlar kısmına yazın ve bilen bir kişi Telegram V I P grubumuza alacağız dedik değerli dostlar. Aynı zamanda da ee, Süper Ligimizden bir tane karşılaşmayı değerlendirdik. Fransa'dan üç karşılaşmayı, e, İspanya'dan bir karşılaşmayı değerlendirdik değerli dostlar. Bunların dışında daha bir sürü maç var. Evet haklısınız. Portekiz'i var, işte, e, İngiltere Championship, şunu bunu, basket hepsi var. Bunlara da nerede değiniyoruz? WhatsApp grubumuzda. WhatsApp grubumuzda hemen şöyle kısa bir bahsedeyim. Pek fazla vaktinizi almadan. Değerli dostlar, grubumuza girdiğiniz zaman kasa yönetiminizi biz yapıyoruz. Atıyorum sekiz yüz lira kasam var. Ben bir kupon verdim. O sekiz yüz lira kasadan o kuponu ne kadar atacağını ben söylüyorum. Canlı maç verdim. Canlı maça ne kadar atacağını ben söylüyorum. yedi yirmi dört grubumuzda canlı maç aynı zamanda kupon paylaşılıyor. İşte gece Tayfun N B A'leri paylaşıyor. Biz gündüz futbolları paylaşıyoruz. Kuponlarımızı paylaşıyoruz. Kasa yönetimini yaparak gidiyoruz. Katılmak isterseniz veya WhatsApp grubuyla ilgili sorularınız varsa, ücret olur, başka bir şey olur, sorularınız varsa yorumlar kısmına giriyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir WhatsApp'tan benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Aynı zamanda WhatsApp linkimiz hemen, e, açıklama kısmında da var. Oradan da tıklayıp gelebilirsiniz. Direkt birebir iletişimle oradan sorularınızı sorabilirsiniz değerli dostlar. E, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizim için değerli ve önemli şeyler bunlar. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.